Poppy Playtime tarafından paylaşılan bu fotoğraf sizce de Mommy Long Legs ile karşılaşacağımız o korku dolu yere benzemiyor mu? Fragmanda Mommy Long Legs'in uzun zaman oldu diyerek bize geldiği o yer. Ben benzettim. Benzetemeyen arkadaşlarımız illaki olmuştur ama biz yine de oyun çıktığı zaman buralarda biraz daha dikkatli olalım da sonradan bir sorun olmasın. Buradaki tren yolu ise fragmanda gösterilen trenin hareket ettiğini ve buralarda gezdiğini mi gösteriyor acaba? Düşünsenize. Mommy Long Legs'ten kaçmak için bu treni kullanıyoruz. İşin şakası bu. Tabii ki de böyle olmayacaktır ama daha fazla keşif için bu trene binip bir yerden başka bir yere geçişi bu şekilde yapabiliriz. Yani en azından ben bu şekilde düşünüyorum. Çünkü fragmanda bu trenin gösterilmesi bence bu konuda önemli bir şeylerin olacağına işaret ediyor. Önceden de söylediğimiz gibi bazı dizilerde, filmlerde fragmanlara en önemli yerler konur ki izleyiciden geri dönüş reaksiyonu daha iyi olsun. Burada da duvarda tırtıl, kırkayak gibi bir çizim var. Ayakları net bir şekilde görebiliyoruz. Buradan da sanki o tırtıldan kaçacağımız yere doğru gidiyoruz gibi. Muhtemelen burada bir duraklayacağız çünkü karşıda bir televizyon var. Yerde de bir şey var ama tam ne olduğunu anlayamadım. Muhtemelen kaseti buradan alacak olabiliriz. Poppy'nin odasının kapısı açık. Poppy Playtime Chapter 2 ilk fragmanında gösterilen bir kapı vardı. Acaba ilk bölümün bittiği yerden bir şekilde uyanıp o kapıya doğru geri mi döneceğiz? Sanki böyle olacak gibi görünüyor. İyi de neden geri dönüyoruz? Birinden mi kaçıyoruz? Ya da Poppy'den mi kaçıyoruz? Sonuçta cam fanus açıldığı an ekran karardı. Bayıldık mı, ne oldu? Yani bize orada olan hiçbir şey belli değil. Fragmanda uyan deyip duruyordu zaten Poppy de bize. Muhtemelen uyandığımızda onu göremeyeceğiz. Ve bu kapıya doğru geri gelip buradan yeni bir bölüme başlayacağız gibi görünüyor. Benim aklımda hala bir soru var aslında bu konuyla alakalı. Poppy'nin cam fanusunu açmadan önce tekrar dönüp birisi gidip bu kapıya baktı mı acaba? Yani ilk bölümde Poppy'yi görmenin heyecanı ile o kapıya geri dönen oldu mu? Olduysa hala aynı mıydı? Kapı kapalı mıydı? Muhtemelen kapalıydı da bizimkisi de sadece merak. Şimdi gelelim asıl videomuzun konusuna. Mob Games tarafından paylaşılan Mommy Long Legs videosuna. Oradaki çocukların üzerindeki tişörtlere dikkat ettiniz mi? Etmediyseniz birazdan hep birlikte dikkat edeceğiz. Ama önce video ile ilgili kısaca bir konuşalım tekrar sizlerle. Videoya geçmeden önce göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olarak gerçekten kendiniz için küçük ama benim için çok büyük bir adım atmış olabilirsiniz. Aynı zamanda videolara atacağınız her bir like gelecek olan yeni video için bana inanılmaz bir motivasyon oluyor. Tekrardan hepinize çok teşekkürler. Poppy Playtime 1. bölüme başlarken kısa bir video. Videoda Playtime Co fabrikası tanıtılıyor. Aynı zamanda Poppy tanıtılıyor. Ve birden bir mesaj geliyor.
Çiçeği bul şeklindeki not ve oyuna başlıyoruz. İşte dün paylaşılan video da muhtemelen ikinci bölüme başlarken izleyeceğimiz video. İlk bölümde çiçeği bul derken gideceğimiz yer gösterildi ve oyunun sonunda buraya ulaştık. Bu kez videonun başında ve sonunda Mommy Long Legs görseli vardı. Ama anne uyuyordu ya da bitkindi ya da açtı. Yine ikinci bölümün sonunda da anneyi sanki bu şekilde görecek gibiyiz. Bir şekilde uyanacak ve yeni oyun arkadaşı uzun zaman oldu diye bizim üzerimize gelecek olabilir. Yani fragmanda da böyle söylüyordu zaten.
Playmate. It's been so long.
Tabi bu bir teori. Ama bu teori gerçek olursa Mommy Long Legs ile oyunun sonlarına doğru karşılaşacağız anlamına gelir. Şimdi ikinci bölümle alakalı da şu şekilde bir paylaşım yapılmıştı. İkinci bölüm 2 saat, belki biraz daha uzun şeklinde. Mommy Long Legs'te sonlara doğru karşılaşacaksak o saatleri nasıl dolduracağız? Yani doğal olarak zaten bir gerilim içerisinde olacağız ama Mommy Long Legs'e gelene kadar kimlerle uğraşacağız? Poppy Playtime ilk bölüm çıkmadan önce yine bu şekilde, yani bizim Mommy Long Legs videosunu izlediğimiz gibi bir video paylaşıldı. Evet, Poppy'nin videosundan bahsediyorum. Fabrika tanıtımı videosundan bahsediyorum. Sonrasında ise oyun içerisinde bu videoyu görmüştük. Bu video YouTube'da paylaşıldıktan sadece 4 gün sonra oyun çıktı. Şimdi tekrar böyle bir video geldi. 4 gün sonra acaba ikinci bölüm çıkar mı? Çıkarsa eğer ne zaman çıkar? 4. gün bir pazartesi gününe denk geliyor. Yani önümüzdeki pazartesi gün 4. gün. Fakat daha 3-4 hafta demişlerdi ve bir hafta önceden haber vereceklerini söylediklerinden bu ihtimal çok ama çok düşük olmuş oluyor. Gelelim şimdi çocukların tişörtlerine. Bu konuda bir teori var ama bu teori bana ait bir teori değil. Yani aslına bakarsanız herkesin konuştuğu bir konu bu. Özellikle video çıktıktan sonra birçok arkadaşımız bununla alakalı teori yaptı. Çocukların tişörtlerinde Huggy Wuggy, Cat Bee ve Bron olduğu görülüyor. Bron net görünmese de sanki Huggy Wuggy ile bir çak bir beşlik şeklinde olduğu görünüyor. Ama yine söylüyorum, Bron olduğu belli değil. Teori ise şu: çocuklardan deney yapıldığı düşünüldüğünde bu çocuklar giydiği tişörtlerdeki oyuncaklara hapsedilmiş olabilir mi? Şimdi belki aranızda şaşıranlar vardır. Ya hadi git oradan canım, öyle şey mi olur diyenler de vardır. Ben hangi taraftayım birazdan onu da söyleyeceğim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Öncelikli olarak sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Benim düşüncemi merak edenler için hemen söyleyeyim. Bu teori bence ihtimali sıfır bir teori. Yani bu teori bence karşılıksız. Neden derseniz Huggy Wuggy'yi biz güvenlik görevlisi olarak biliyorduk. Bu çocuk güvenlik görevlisi olmak için çok küçük bence. Cat Bee belki olabilir. Bron da belki olabilir ama Huggy Wuggy burada teorileri çürütüyor. Yani genel olarak toplarsak bu teori bence karşılıksız bir teori oluyor. Şimdi gelelim ana kahramanımız Poppy'ye. Oyunumuzun adı Poppy Playtime.
Gözlerdeki kırmızılık oyunlarda ve filmlerde kötülüğe dönüşün temsilidir. Poppy burada hem yüz ifadesi hem de gözlerindeki kırmızılık kan oturma durumu ise buna işarettir. Bazı arkadaşlarımız şu şekilde yorum yapıyor. Sen Poppy'nin kötü olduğunu düşünüyorsun. Zaten korku oyununun içerisindeyiz. Bize yardım edecek. Sevimli olması düşünülemez. Korku oyunları, korku filmleri ve dizilerinin doğasına aykırı zaten. Sonuçta sevimli hayalet Casper değil. Sevimli hayalet Casper'ı da herkes görünce korkuyordu ama yüzünde bir sevimlilik vardı. O iyi taraftaydı. Ama onun abileri oldukça kötü taraftaydı ve yüzlerindeki ifade de aynen bu şekildeydi. Yani insanları korkutucu şekildeydi. Bir de size şu teoriden bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle düşündüğümüz zaman çocuklar reklamda Mommy Long Legs'te çok fazla oynadı. Kaydıraktan kaydırdı, kollarını bacaklarını çektirdi ve sonrasında videonun sonunda baktığımız zaman bitkin düştü. Yani gerçekle oyun aslında böyle birbirine girmiş gibi oldu bu reklam filmine baktığımız zaman. Ama dedim ya dünkü videomuzda ilk bölümde What's the time şeklinde soru sorulduğunda çocuklardan gelen ses vardı. Playtime şeklinde.
What's the time? Playtime!
Mommy Long Legs'te o kadar uğraştı ki çocuklar, gerçekten de artık çocukların sonunu bilmiyorum. Muhtemelen Mommy Long Legs'le alakalı bir sıkıntı. Çünkü What's the time diye soru sorulduğunda bu kez cevap gelmiyordu.
What's the time?
Muhtemelen cevap verecek çocuk kalmadı çünkü çocuklar deneylerde kullanılmıştı. Yani o reklam filmiyle Mommy Long Legs'in sondaki durumu bence bir şekilde bağlantılı. Ama neyse ki onu da çözeceğiz diye düşünüyorum. Bir de şu şekilde dikkat çeken ayrıntılar var. Huggy Wuggy ile karşılaştığımız zaman ilk bölümde bizi yakaladığında arada mesajlar çıkıyordu biliyorsunuz ki. Ölüm artık kalıcı değil. Uyan. Seninkinden daha fazla kişinin hayatı risk altında. Burada da yine muhtemelen Poppy ile karşılaştığımız anda bir şekilde bayıldık demiştik. Ve Poppy yine bizimle iletişim kurdu. Ama yine diyorum ya, Poppy'yi biz şu an iyi olarak bilmiyoruz. Kötü olarak da bilmiyoruz. Ama bana sorarsanız sonuna kadar kötü olduğunu tekrardan söylüyorum. Zaten şu an merak edilen konulardan birisi Poppy iyi mi kötü mü? Oyun geliştiricileri Discord üzerinden bir paylaşım yapmıştı. İkinci bölümde çok büyük bir şey geliyor. Cevabını beklediğiniz bir gizem cevap buluyor. Muhtemelen ya 1006 ki zaten 1006'nın kim olduğu ortaya çıkarsa Poppy'nin iyi mi kötü mü olduğu da ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani bizim bir şekilde birine yakalanmamız veya da ölmemiz, artık bayılmamız mı dersiniz? Poppy ile iletişim kurmamız için bunu yapmamız gerekiyor. Yani bazen kazanmak değil de iletişim kurmak için de bazı şeylerden fedakarlık yapmamız gerekiyor. Kendimizi yakalatmak gibi. Şimdi bir de önemli olan teorilerden birisi de şu. Kırmızı el. Kırmızı el nerede?
Yani kırmızı eli nasıl kaybettik de biz yeşil eli aldık? Muhtemelen bu da Poppy'den sonra olacak bir durumla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Yani o eli nasıl kaybetmiş olabiliriz ki? Bölümün başlarında ya birisiyle bir çatışmaya girmemiz gerekiyor. Çünkü o eli kaybetmek için birisiyle bir savaş halinde olmamız gerekiyor. Artık tırtıl mıdır, herhangi farklı birisi midir bilmiyoruz. Belki Poppy'dir. Yani sonuç olarak kırmızı eli nasıl kaybettiğimiz konusunda da fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Gelelim tekrar videonun başında baktığımız fotoğraflara. Bu fotoğraflar hakkında sizlerin düşüncelerini gerçekten merak ediyorum. Özellikle yine söylüyorum. Bu bölüm sanki bizim kalbimizin daha hızlı atacağı yere giden yol gibi görünüyor. Korka korka yürüyeceğimiz, belki yürüsek mi yürümesek mi diye karar veremeyeceğimiz o yer. Ama ne demişler? Gittiğin yola inandıysan attığın adımlardan korkma.